Start Stop Sakarya'dan herkese hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler abi.
Selam vereyim mi?
Ver abi.
Tabii selam vermek bizim zaten birinci görevimiz. Selamünaleyküm diyoruz abi yine. Düzce'den gelmiştin abi. Sabah 9.30 gibi başladık. 3.59'da bitirdik. 4 demedi. Allah'ın izniyle. Aracımız Kia Sorento 2005 model. Hep merak ediyordun değil mi? Standart paket veya full paket neydi diye. Hangisini yaptık abi senin araca?
Full paket.
Full paket yaptık. Şimdi nasipse onun özelliklerini birlikte tanıtacağız. Yine bir videomuz olacak. Seni yine araç içine alalım abi. Bakalım buradan start stop butonumuz görünüyor mu? Şöyle orijinal. Ha, sen tut abi, çekebilirsin. Orijinal kontak anahtarı yerine koyduk. Yine istersek denemiştik değil mi Cengiz abi? Kendi anahtarıyla da istersek yine çalıştırabiliyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Şu an butonu koyduğumuz için ne yapıyoruz onu gösteremiyoruz.
Evet.
Alayım abi kamerayı. Evet, bir kez bastığımızda abi ne oluyor?
Evet, multimedya
Tamam, teyip kısmı geliyor. Bakalım bastın mı? Basmışsın. Teyip kısmımız geldi. İkinci kez bastığımızda ana kontağımız gelecek.
kontak.
Gayet başarılı. Lambalarımız söndü. İster çalıştırırız ya da işimiz yoksa kontağımızı kapatabiliriz. Nasıl yapmak istiyorsan o şekilde yapalım abi. Ateşledik. Arabamız çalıştı. Evet, lambalarımız sönmüş. Araç içinden çalıştırma sistemi bu şekilde. Stop etmek için ne yapıyoruz yine? Frenle birlikte basıyoruz. Aynen. Basalım. Ne yaptık? Aracımızı stop ettik. Yine unutursan herhangi bir şeyi videodan bakar hatırlarsın abi. Şimdi yine araç içinden çalıştıralım. Güvenlik kısmını da gösterelim. Evet, lambaların sönünceye kadar bekledin. Tamam. Aracımız çalıştı. Dur abi, biraz Düzce'ye kadar bir git. <laughs> Aynen. Çalıştırdık. Şu an yoldayız. Düzce'ye geldik diyelim. Araçtan indin. Aracı çalışır unuttun diyelim. Aynen. 3-5 metre uzaklaşsan yeterli abi. Tamam, yeterli orası. Aracı çalışır durumda unuttuğumuzda anahtar yanımızdaysa araç 1,5 dakika çalışıp sonrasında bize korna ile ve dörtlerle birlikte uyarı veriyor. Aracın yanına gelmez isek ikinci dakikada araç stop edip kapılarını kilitliyor.
Aracımıza dediğimiz gibi full paket start stop anahtarsız giriş uygulamasını yaptık. Ömer kaç oldu?
Abi lambasına yetişemedim.
1,5 dakika dolmuş demek ki. Korna ve dörtlerle birlikte uyarı vermeye başladı. Şu an kapılarımız açık. Stop ettikten sonra kapılarını da kilitleyecek. Tabii cam kaldırma modülünü nasipse bir dahaki turda takacağız. Şuradan gösterelim sistemi. Araç stop etti. Kapılarını kilitledi mi ben anlayamadım.
Kontrol edelim.
Kilitlemiş. Tamam. Gelebilirsin abi. Müşterimiz geldiğinde yine kapıları açtı. Biz kontrol ettik abi, kilitledi. Gördün mü? <laughs> Evet. Güvenlik kısmı da bu şekilde. Yine uzaktan çalıştırmayı deneyelim abi. Hafiften karşıya doğru istersen git ya da yanında da durabilirsin ama kapıları bir kilitlesin, uzaklaş sana zahmet. Ömer'im sen bir kontrol edebilir misin kapıları kilitlediğinde? Evet, korna ile birlikte kilitleme işlemi yaptı. Aracımız çalıştı. Şu anda dörtlerle birlikte çalıştığına dair yine uyarısını veriyor. Şu an bakalım kapılar kilitli mi Ömer'im? Kilitli. Kumandayı cebine at gel abi. Gel gel. Tabii 15 dakika sonra geldiğini farz ediyoruz. Kaloriferi açıksa aracın ısındı. Evet, camlardaki buğular vesaireler çözüldü. Yazınsa yine klimanı açık bırakabiliyorsan aynı şekilde soğuk bir araca geliyorsun. Şimdi uzaktan stop etmek istersek yine ne yapıyoruz abi?
Açma düğmesine.
Aracın yanındasın veya değilsin fark etmiyor. Evet.
Tabii.
Harika ya, harika. <laughs> Sen bu işi kavradın. Bir de yine orijinal sisteminde bulunan neydi? Arka camı kumanda üzerinden açabiliyorduk. Bir tek orayı göstermedim herhalde sana kumandadan nasıl olduğunu.
Yok, gösterdim.
Gösterdik mi abi? Başarılı. Onu da demek ki göstermişim, ben hatırlayamadım. Bir daha yap bakalım abi. Şu an kapalı.
Tık sesini duyduk. Sanırım göstermediğimiz hiçbir şey kalmadı. Allah'ın izniyle. Start stop anahtarsız giriş. Bu saatten sonra Kia Sorento'da. Düzce'den Cengiz abimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.
Teşekkürler. Eline koluna sağlık.
Beğenmediğin bir yer var mı abi söyle.
Yok şu an.
Biliyorsun ben yorumlarda da olumlu olumsuz her şeyi kabul ediyorum.
Eyvallah.
Eksik bir yerimiz varsa düzeltmeye çalışıyoruz.
Eyvallah, sağ ol. Eline sağlık.
Sen de sağ olasın abi. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Ömer'in var mı söylemek istediğin bir şey?
Başarılı bir start stop daha tamamlandı.
Evet. Senin arabayı 6 ay oldu belki de geçti. Videosunu çekemedik. Onu da bir çekelim. Cengiz abim hayırlı olsun. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.